Devam ediyor. Siz temizleme yapma işine devam. Aynı şekilde. Nasıl gençler? Aralarına, o kenarlarına da harç etsiniz. Tarım Kredi Kalkınma Kooperatifi kurduk. Başyal'dan bu tarafa kadar. Hem kooperatif nezdinde hem muhtarlık nezdinde vatandaşlarımıza elimizden geldiği kadar hizmet veriyoruz. Şu anda 6 ay içerisinde bizim köyümüzde personel olarak hiç personel yoktu. 16-15 tane benimle beraber personel çalışması var. Bütün köyün her tarafını güzelleştirmek için temizlik konusunda 3 tane çevre temizleme personelimiz var. Bütün köyün şeylerini, sokaklarını, caddelerini süpürüp o şekilde temizliklerini yapıyorlar. Onun haricinde 3 tane kepçe operatörümüz var. Köyümüzün bütün vatandaşların nezdinde olsun, kendi köyümüzün yapılması gereken işlerinde olsun, her türlü her konuda elimizden geldiği kadar her tarafa el uzatıyoruz. Elimizden geldiği kadar çevre köy muhtarlarımızla da istişare içindeyiz. Elimizden geldiği kadar onlara da yardımcı oluyoruz. Onlara da kepçedir, personeldir, ihtiyaçları olduğunda gönderiyoruz. Bu başarı birlik beraberlikten oldu, çalışmaktan oldu. Biz şimdi hani hem kendimiz köyün içindeki yapmamız gereken hizmetler yapıyoruz, hem vatandaşlara hizmetler sağlıyoruz. Genelde var, kıskanma var. Bizim şu anda belediye statüsünde çalışıyoruz. Bizim ismimiz muhtarlık, muhtarlık olarak geçiyor ama şu anda biz belediye kadar, belediyelik kadar bir hizmet veriyoruz. Elimizden geldiği kadar. Yani bütün yakın köylerimiz olsun, şey olsun, onlara da elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz.
Selamünaleyküm. Müsait miydiniz?
Selam, buyurun Arif Bey.
Nasılsınız muhtarım? Merhabalar. Merhabalar.
Vatandaşlar genellikle memnun, tebrik ediyorlar. Hani bu başarıyı elde ettiğimiz için. Genelde her taraf, belediye başkanlarımız olsun, sayın kaymakamımız olsun, özel idaremiz olsun, her türlü yani bizlere bu konuyla ilgili hiçbir şekilde bir yerlere hani farklı bir şey yansıtmadan çalıştığımız için her taraftan bir tebrikler alıyoruz. Şu anda Başyal'dan bu tarafa kadar 10 milyon civarında bir şey yaptık. İlerleyen zamanlarda Daha da mesela önümüzdeki şeylerde daha genişleme, daha mesela burada aktivite olarak şeylerimiz, düşüncelerimiz, projelerimiz var. Onları yapacağız.
Müzisyenimizin de boşluğu varsa Ekim'in 4'ü gibi sünnet günümüz olacak da. Boş muydu acaba?
Tamam. Ben bir sorayım hemen. Muhtarlığımızın kendi nazdinde müzisyen arkadaşımız var. Müzisyen arkadaş çalıştırıyoruz. Aynı zamanda başka şeylerde değerlendiriyoruz arkadaş. Çalışma alanlarında da değerlendiriyoruz. Onun haricinde diğer köylerden mesela bize hani şey olaraktan müzisyen ihtiyacı olan, talep yazdıran o arkadaşlar var, köyler var. Oralara da arkadaşımızı organizasyon bir şeklinde gönderip hem köylere yardımcı olmuş oluyoruz hem köyümüze bir gelir katkısı sağlamış oluyoruz.
Muhtarlığımızın araçları olsun, bütün hizmetleri olsun, altyapı sorunu ve sadece kendi köyüne değil, diğer çevre köylere de tüm ihtiyaçlarını karşılayabilen bir muhtarlık burası. Gerçekten yani belediye statüsünde hizmet alabiliyoruz biz burada. Yaklaşık 6 ay önce seçimden sonra 6 aylık bir süre geçmesine rağmen gerçekten bir 4-5 yıllık hizmet aldık şu ana kadar. Tabii ki de memnunuz, mutluyuz gayet de. Köyümüzde sadece hizmet olarak değil, huzur olarak da bir araya getirdi. Ve şu anda bir eksiğimiz yok yani. Ne zaman müsaitsiniz?
Diğer haftası olursa diğer haftası Ekim'in 10'u 11'i
11 uygundur.
Tamam.
11'ini ayarlayalım madem.
Arkadaşın şeysini, tarihini alalım, belirleyelim hangi müsait.
Tamam.
Kayıtlar yapalım.
Yardımcı olalım.
Tamam.
Bizim köy olsak da belediyemiz geri geldi. Herhangi bir hizmette hiçbir zorluk çekmiyor vatandaşımız. Çok memnunuz hem. Derecesiz memnunuz.
Bu yıl benim yeşil bağım kurudu. Dolu vurdu yapraklarım çürüdü.